Tüm yurttaşlarımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugünkü durağımız Bandırmamızın dört köyünden biri olan Dedeoba köyümüz. Tabii ki bu dört köyümüz orman köyü. Bildiğiniz gibi Balıkesir ili il idaresi değişiyor ve bütün şehir oluyor. Bütün şehir olduğu zaman tüm Balıkesir ilindeki 892 köyümüz mahalle oluyor. Tabii ki il idaresi, özel idare 1849 yılından beri, Osmanlı döneminden beri Balıkesir ili 164 yıldır il idaresi, il özel idare tarafından yapılıyor. Tabii ki bir sistem, oturuşmuş bir sistem lağvediliyor ve bütün şehir oluyor. Bütün şehir olduğunda en büyük sorunu yaşayacak kesim bizim köylerimiz. Şimdi biz hepimiz köyde doğduk. Biz köylüyüz. Biz karşı çıktık. İstemedik. Dedik bizim köyümüzü bırakın. Biz köylü olarak dedelerimizin, babalarımızın, atalarımızın yaşadığı sistemde yaşıyoruz. Fakat ülkemizi yöneten mevcut iktidar yasayla, kanunla bütün şehir 29 il olmak üzere Balıkesir'in de bütün şehir yaptı. Tabii boynumuz bizim kıldan incedir. Şimdiki 2014 29 Mart yerel seçimlerinden sonra tüm köylerimiz mahalle olacak. Mahalle olduğu zaman köylülerimiz bu geçiş sürecinde 5 yıl su parası, efendim, vergilerden muaf olacak ya da çok az ödeyecek ama 5 yıl insan ömründe çok kısa bir dönem. Bu dönemde, geçiş döneminde köylerimizin sorunsuz geçişi sağlanması için biz Balıkesir ilinde tüm köylerde fizibilite raporu hazırlıyoruz. Fizibilite raporu nedir? Köyümüzün sorunları, altyapı, yol, su, kanalizasyon, ekonomik yönden gelirleri nedir? Ve en öncelikli sorunları nelerdir? Bu aşamada ben 32 köyü olan Bandırma'mızın köylerinde bir çalışma yapıyoruz. Arkadaşlarımız da yapıyor. Ve Dedeoba köyümüzün en büyük sorunlarının başında ekonomi yönünden gelirlerinin az olması ve bu gelirlerini nasıl yükseltiriz konulu bir çalışma yapıyoruz. Tabii mezarlığındaki çevre düzenlemeleri, parka taşı getirdik bugün 5 kamyon. Daha 5 kamyon daha gelecek.
Camimizin önündeki noksan yollarımızdaki yerlere parke taş vereceğiz. Bandırma Belediye'mize de burada teşekkür ediyorum. Oradaki çıkma taşlardan, ekonomik değeri olmayan taşlardan alıyoruz. Kendi imkanlarımızla buraya getiriyoruz. Şimdi biz Dedeoba köyünde bir kooperatif kurmayı düşünüyoruz. Orman ürünleriyle ilgili. Bildiğiniz gibi Orman Bölge Müdürümüz Tuncay Bey'le de görüştüm şimdi. O da 15 gün içerisinde gelip köylüyü bilgilendireceğini ve bu konuda bir çalışma başlatacağız. Tabii ki bizim köylülerimiz kanaatkar insandırlar. Çok büyük paralara gözümüz yok. Bankalarda yatırmayacak. Ele muhtaç olmadan yaşamımızı devam ettirmektir amacımız. Ben bu konuda muhtarıma, azalarıma, korucuma ve Dedeoba köyü halkına, İlhan kardeşime, en büyük gönüllü köy hakkında çalışan, hepsine bana gösterdikleri ilgiden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki, benim biliyorsunuz her konuşmamda bir sloganım vardır. Başınız düşerse dara, CHP'li İsmet Koçyiğit'i ara diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür